Warehouse. Tamam. Tamam, burada da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Tamam abi. Bir tık gidip alabilir misin? Tamam, yeter yeter. Allah, arttı yine terör. Terör yine patladı orada biraz. Acık terör patladı. Yeterli. Yeterli. Hocam niye hala olmadı lan? Para gidiyor oğlum. Tam 30K olacak tamam da. Kafayı yiyorum ben burada. Sen bir şey diyeceğim. Hayır kurumu yerine. <clears throat> Mesela bunun yerine. Bunun yerine. Zaten para çok, hani 50 bin gitse de çok koymaz bana da. Yık lan bunu. Bunun yerine para basan bir yer ver bana ya. Para çok önemli abi. Para gelmiyor baksana. Kardeşim. Her şey para. Burada araştırma başlatmış. Mantıklı da burada koka bulacaklar. Ulan koka bulacaklar burada. Ha yok ya, aman başlatsın ya. Başlarım abi araştırmasına, ne yapayım birader. Çok da umurumda değil açıkçası. Şimdi sen bunları şuraya götüreceksin. Alo. Siz niye envanterinizde şey tutuyorsunuz lan? Dried coca. Götürseniz oğlum buraya. Ben de diyorum istediğim verim niye elde edemedim acaba buradan yani. Allah kahretsin sizi. Raise mi istiyorsun buddy? Vereyim. Ben seni zaten şey olarak tuttum değil mi? Evet. Asker. Senden sağlam asker olur hocam. Seni de protomate yapabilirim aslında da Warehouse 2 bilmem ne diyor. Yani seni protomate yapmayalım ya. Gerek yokmuş. Sen mesela protomate olur musun? Coca bilmem ne diyor. Ha, öyle. Seni 2 yapalım sadece. Böyle bir protomate vereyim ben sana. Ondan sonra başka da çok ne yaramazsın zaten. Şimdi hocam sen nasılsın? Açıkçası sana vermeyeceğim. Buradan şey yapabiliriz seni. Truck supply'ını kullanabiliriz. O yüzden sana vermiyorum. Tamam mı? Sen nasılsın hocam? Sen zaten full sayılırsın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Hadi dostum görüşürüz.
<clears throat> Güzel. Yıktık. Onun yerine gel bakayım şöyle. Jewelry Store. Tamam, 7 günde 10K veriyor da şey vermiyor mesela. Tax Company hiç yapmak istemiyorum. Amusement Park. Şundan yapabilirdik aslında ya. Salsa Club istemiyorum. Galiba Jewelry ya. Evet üstad. Jewelry. Yap bakayım. Hadi al gazinodan da mutlu et abi milleti, ne yapalım. Para göndereceksin mi? Heh, gönderiyor. Tamam. Hocam para azalmış. Bas. <clears throat> Tamam lan. Oha! Ha yok tamam, o oraya gitmiyormuş. Bir tık korktum. Yalan söylemeyeyim. Yeter. Evet yeter. Burada işler iyi yürüyor aslında. Burada da ama şeyden yapmak isterim ya. Hocam sen vermiyorsun ki. Laboratuvara ver demedim mi ben sana? Evet dedim. Üstad. Tamam satma adam hadi. Sen de şuraya sat. Yürü. Sıkıntı yok. Al bakayım. Allah Allah. Buraya bir rezidans yapsak. Peki. Peki. İkiyi araştıralım mı? Ama araştırmak bize biraz pahalıya patlayabilir.
Mesela otel yerine desem ki abi ben burada. Ya bırakın oteli moteli. Ben bir tane ev dikeyim şuraya. Otel yerine de charity bilmem neyi mi yapsak acaba ama hani ekstra bir binada ne işimize yarayacak ki? Maksimum veren bunlar var zaten. Bunları da kullanıyoruz güzel bir şekilde. Ortalama 7-8 günde 50K para yıkıyor. Ama 7-8 gün biraz uzun yani. Oğlum çok dried coca var lan. Nasıl olacak bu iş? Hani oraya gidişi mi zor acaba hani? <clears throat> Allah tavuk da şey başlatmış abi herif. <laughs> 60 tavuk satıyoruz. Güzel. Vallahi buraya rezidans yapmak isterim aslında. Tam şuraya da. Çoğu yeri de alıyor. Yani. Tam şuraya yapalım mı bir rezidans? Zaten iki yaparsak her yeri alıyor büyük ihtimal. Evet. Kirli paradan çalıştıralım buraları da, öyle değil mi? Yap ulan. Yap. Ne durumdayız? Para azalmış mesela. Yürü. Yürü git para al. Tamam yeter. Gerçi bir tık daha gidip gelebilirsin ha. Tamam lan. Heh. Terörü de çok artırmayalım. Yavaş yavaş. Buraya kirli para getireceğiz. Kirli paranı sen Aerodrome'dan al bu sefer ya. Çünkü Aerodrome'a satıyoruz ya. Aerodrome hem sana daha yakın. Ta limana git de efendim bilmem ne. O işlerle uğraşmamıza da gerek kalmıyor o kadar. <clears throat> Ama bizde çok para var. Ne yapacağız ulan? Şey yapacağız. Tamam. Şehir ele geçirmeye oynayacağız aslında biraz da biz. Hani mesela şu şehri ele geçirdiğimiz zaman burada da bazı binalar yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada basacağız bir de. Bak mesela buraya stadyum yapabiliyoruz. Loyalty veriyor ama sonuçta yapabiliyoruz hocam.
O yüzden burada Jewelry'de çıktığı an basacağız, öyle değil mi? <clears throat> Bir doları tipi olsun da. Git abi buradan karşıla ya. Koş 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 koş. Zaten 54 diyor. Oha. Atabilecek miyiz lan bu kadar? Atamazsak durur ya. Tamam tamam. Şu an sadece Charity'ye oynayacağız. Evet. Ben şu an sadece Charity'ye